Şöyle gelin ikiniz de.
Gel Mehmet Sarp.
Geç enişte geç. İkiniz de şöyle gel. İşte oraya kadar çekin, onu çekip camını aldırman lazım.
Maskeyi indir maskeyi.
Maske al ya.
Belki öyle değildir. O ağaçlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Bugün sizi Bursa'da Bakacak'a getirdik. Peki Bakacak neresi? Bakacak ULUDAĞ zirvesi. Bursa'nın en zirvesi. Bursa'ya geldiğiniz zaman mutlaka Bakacak'a uğrayın ee, ve bu zirveyi tadını çıkartın. Şu an görmüş olduğunuz alan Bakacak. Çok büyük bir e, şey yok. Aksiyon, aksantrik bir şey yok ama baktığınız zaman e, Bursa'nın zirvesindesiniz ve Uludağ'dasınız. E, görmüş olduğunuz manzara o kadar güzel ki içinizi açmaya yetiyor. Buraya e, Araplar, Arap turistler geliyor. Bazen Yahudi, ya daha doğrusu İsrailler geliyor. E, onlar buraya geliyorken sizin için gelmişsiniz. Şimdi sizi bulutların üstüne götüreceğiz.
Ee, şu anda Bursa'da yağmur bekleniyor, hava kapalı. Ama şu an Bursa'nın zirvesinde elbette ki havalar açık. Çünkü neden? Biz bulutların üstündeyiz. Hemen altımızda bulutlar pamuk tarlası gibi. Bu muazzam e, görüntüyü hiçbir zaman kaçırmamanızı tercih ederim. Bakacak her mevsim, akşam, gündüz, gece, her tarafa her zaman güzeldir. Kimi zaman yağmurda, kimi zaman karda, kimi zaman yaz ve kış. Burası, burayı kaçırmamak elde değil. Bursa'ya geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın. Pişman olmayın. Pişman da olmayacaksınız. Ee, burası Bursa, Bursa Bakacak. Bundan sonraki videomuz arkadaşlar, e, genellikle videolarımızı kısa kestiğimiz için bundan sonraki videomuz bakalım neresi olacak. Bu da bir sürpriz olsun. Bizi takip etmeye, like atmayı unutmayın. Ve bizi beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.